Yeniden merhaba dostlar, ben Sezar. Bugün sizlere BITGERT tanıtıyorum. BITGERT blockchain ağlarındaki sorunları çözüm arayan bir mühendislik oluşumu, projesi denilebilir. Şu anda PancakeSwap, Bitmart, MEXC ve birkaç tane daha borsada bulunuyor. Merkeziyetli ve merkeziyetsiz olarak. Şu anda ilerideki hedeflerinde Gate.io'da listelenmek vesaire var. Birçok alanda da etkileri var. Cüzdanları var, wallet'ları, swap uygulamaları, staking işlemleri vesaire burada görebileceğiz. Bunları göstereceğim. %80'e varan, %80 APY'ye varan bir stake gelirleri var. Bunları göstereceğim. 180 güne kadar zaten çıkıyor. İlk önce PancakeSwap üzerinde satın alabiliyorsunuz. PancakeSwap bir merkezi borsa. Bu borsa önemli bizim için. MetaMask'ınızı, Wallet Connect'inizi, Trust Wallet'ınızı bağlamanız lazım. Buradaki wallet'ınızı bağladığınız zaman hesabınızda BNB ya da herhangi bir token olması lazım. Buradan bir ICE'ı dönüştürerek bir ICE elde edebiliyorsunuz veya kendi şurada takas dediğiniz zaman, buradaki takas bölümüne bastığınız zaman buradan da exchange işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bir sürü token var. Burada da Connect Wallet deyip cüzdanlarınızı bağladıktan sonra exchange işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada tolerans kayması veya deadline mines'ı görebiliyorsunuz. Burada da aynı oradaki gibi merkezi borsa gibi burada da swap uygulamasını bulundurmuşlar. Bu da bizim için önemli detay. Beyaz kağıtlarını inceleyecek olursak 9 sayfalık bir beyaz whitelist mevcut. Burada proje hakkında genel bilgileri aktarmışlar. Tokenomics kısmını bizim için önemli. Burada transaction %12 fee'nin nasıl dağıtıldığını gösteriyor. Geri alımın ne olduğundan bahsediyor. Bunlardan zaten bahsedeceğimiz için buraları kısaca anlatıp geçiyorum. Buyback'in nasıl çalıştığından, yani geri alımın nasıl çalıştığını, roadmap'lerini de göstereceğim. Bu şekilde bir kısa bir whitelistleri mevcut. Bu whitelistleri siz de inceleyebilirsiniz. Kredi kartı vesaire buradan alabiliyorsunuz. Stake'lerine gelelim. Stake kısmı bizim için önemli. %80 APY'ye varan oranlarla birlikte bize bir stake sunuyorlar. 30 gün, 60 gün, 90 gün, 180 gün olarak stake ayırmışlar. Ve burada da stake işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Günler arttıkça tabii ki de kitleme süreniz arttıkça buradaki oranlar değişiyor, oranlar artıyor. Bunları dikkate alarak burada stake'e koyabiliyorsunuz. Bir ICE'larınızı. Bir ICE'ınızı koymanız için bir ICE olmanız lazım cüzdanınızda. Bu cüzdanı işte PancakeSwap üzerinde cüzdanınızı dönüştürdükten sonra MetaMask'ınızda bir ICE oluyor. Bir ICE da burada gelip stake'e koyarsanız yıllık gelirler veya gün, aylık, 2 aylık, 3 aylık gibi gelirleri burada görebiliyorsunuz. Burada da dashboard'u mevcut. Bu dashboard'da yaptığınız, stakelediğiniz vesaire miktarların hepsi gözüküyor. Alt kısımda da aynı şekilde. Bu şekilde bir stake'leri mevcut. Hemen geri gelelim.
CoinMarketCap üzerinde listelenmiş bir coin. Zaten bulunduğu borsada burada görebiliyorsunuz. Genel bakış olarak da grafiği de bu şekilde. Top seviyesi olarak buraları falan gördük. Bayağı sıfırlı bir token gördüğünüz gibi. Haberleri falan aşağı kısmında okuyabiliyorsunuz. Market cap'lerine, seyretmiş piyasa değerlerini, hacimlerini vesaire burada görüntüleyebiliyorsunuz. Maksimum arzlarını. Kontrat adresini de burada bulabilirsiniz ve diğer linkte de bulabilirsiniz. Bugün %4'lük bir düşüş yaşamış. Hemen biraz anlatmaya devam edelim. Burada audit raporları var. Bu bizim için önemli, denetimlerini burada inceleyebiliyorsunuz. Burada zaten %98 security skorları var. Burada zaten CoinMarketCap'te listelendiği ve denetimlerinden ayrıntılarını, güvenlik ayrıntılarını burada inceleyebilirsiniz. Güvenlik açısından önemli bir detay olduğunu söyleyebilirim. MEXC, Bitmart gibi borsalarda listelenmiş. Bu borsalarda satın alabiliyorsunuz. MEXC'de hemen göstereyim. MEXC'ye girdikten sonra arkadaşlar bu borsa üzerinde satın alım satımlarını yapabiliyorsunuz. Fiyat limiti koyarak da yapabiliyorsunuz ya da piyasa üzerinden de yapabiliyorsunuz. Alım satımlar, transaction'lar sol tarafta zaten. Pardon, sağ tarafta da gözüküyor. Sol tarafta da gözüküyormuş. Bu şekilde bir MEXC üzerine alabiliyorsunuz. MEXC zaten dünya ünlü bir borsa olduğunu söyleyebilirim. Global şekilde çalışan, benim de kullandığım MEXC borsasında listelenmiş. Bu da BITGERT için önemli bir detay olduğunu söyleyebilirim. Yakında da Gate.io listelerini bekliyorlar. KuCoin, Gate.io diyebilirim. İkisini de birlikte bekliyorlardı. Kripto organizasyona katılabiliyorsunuz. Blok zinciri teknoloji ürünleri ve denetim çözümlerine odaklanan bir kripto mühendisliği organizasyonu olduğundan bahsettim. Yani blok ağlarındaki sorunlar, bunlara sorun arıyorlar. Böyle bir mühendislik organizasyonu. Burada ürünlerinden bahsedeceğim. Zaten auditlerinden bahsettik. DApp cüzdanları bizim için önemli. Bu cüzdanda bilgisayar App Store üzerine indiremiyorsunuz. Şu anda yakında gelecekmiş ama Google Play Store üzerine indirebiliyorsunuz. Bir kripto cüzdanı, yani normal bir kripto cüzdanı olarak kullanıyorsunuz. Kripto para birimine kolay erişim hak ediyorsunuz. BEP20 ve ERC20 ağlarında çalışan bir proje, bu bizim için önemli. Yani mesela PancakeSwap üzerinde ve Uniswap üzerinde ayrı ayrı kullanmanıza gerek yok. Yani ERC ile BSC BEP20 ağını kullanmak için burada ikisini de birleştirmiş bir wallet'lar mevcut. Burada ikisini de kullanabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz tokenleri, kriptolarınızı. Burada güvenlik açısından da önemli detaylar veriyor ve proje içerisinde size grafik sunuyorlar. Yani bu tokenlerin grafiklerinde bulunuyor. Bu da bizim için önemli detay. Grafik analiz yaparken orada önemli. Neden biraz cüzdanı seçmelisiniz vesaire. Grafik desteği, dostu kullanıcı arayüzü. Arayüzü gayet güzel gözüküyor zaten gördüğünüz gibi. Web 3 tabanlı tarayıcılarda kullanılabiliyor. Yani Brave gibi tarayıcılarda aklıma gelmiyor başka. Yani Google Chrome şu an merkeziyetli borsa olarak geçiyor. Brave gibi borsalarda da işte bu projeyi kullanabiliyorsunuz vesaire. Güvenli entegrasyondan bahsediyor ve ERC ve 20 BEP20 alanı desteklediğinden bahsediyor. Bunları bahsetmiştik zaten. Burada da aynı şekilde PancakeSwap veya Uniswap kullanmanıza gerek olmadığından bahsediyor. Satın alın, depolayın, göndereme değiştirin. Yani kullanımı kolay, DApp'lere göz atabiliyorsunuz. Grafik özelliği falan mevcut, sıkça sorulan sorular da bu kısımdaymış.
Burada kontaklarla iletişime geçebilirsiniz veya Telegram adreslerini takip edebilirsiniz. 38.000 üye ve 5.000 online üyeye sahip bir Telegram'ları var. Gelip haberdar sorular, yeni haberlerden haberdar olabilirsiniz. Bu şekilde bir Telegram hesaplarına sahipler. Burada başka bir sürü yani ürünleri var bunların. <clears throat> Proje sahiplerinin stake programlarını inceledik, swap'lerini inceledik. Swap üzerine swap yapabiliyorsunuz. Yani merkezi olmayan bir Binance Smart Chain üzerine kurulu merkezi olmayan bir borsaymış. Merkezi olmayan blockchain uygulamalar bir kripto cüzdanı ve ağ geçidi yapıyorlar. Kullanım kolaylığı, güvenli aktarım, daha fazla şey bunlar zaten her zaman bahsetmişler ve alt kısımda indirme linklerini bırakmışlar. Google Play Store üzerinden de böyle göstereyim. Bu şekilde indirebiliyorsunuz. Zaten videosu vesaire var burada. Bu videoyu da inceleyebilirsiniz. Şu anda açmayacağım. Geri geldim. Burada Price Tokenomic kısmı bizim için önemli. Statik ödüllerin %4'ünü ödüllendiriyorlar. Her dakika otomatik ödenen stake miktarları var. Bu bizim için önemli. Geri alım sistemi ve düzenli yanıklar ise fiyatın periyodik olarak artmasına olanak sağlayan bazı sistemlerdir. Bunları zaten incelersiniz. Burada BITGERT ekosistemi düşük riskli, basit, hızlı ve güvenli bir kripto para birimi ürününü sağladığında en önemli son derece güvenli ve anonim olmasıymış. Yani merkeziyetsizleştirme adına önemli bir proje diyebilirim. Yani şu anda zaten bütün dünya merkeziyetsizleşme üzerine yöneliyor. Merkeziyetsiz borsalar, merkeziyetsiz tarayıcılar, Web 3.0 bunun önüne işte bunu olanak sağlıyor. Doğru cümle bu. Herkes için faydaları. Bu da white paper'ı inceledik. Görebiliyoruz. Yol haritaları bizim için önemli. Burada 100.000 holder hedefleri var. Şu anda 69.000 holderları olması lazım. Şu 50.000'de ulaştılar. Burada P2P borç verme platformları vesaire var. DEX entegrasyonları vesaire bunlar tamamlanmış. Tamamlananları görebiliyoruz. Yaptıkları ve yapacakları işler burada görebiliyoruz ve yakında yol haritaları V2.0 gelecektir. Bu şekilde bir proje. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olup paylaşıp bu tür videonun devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Projeyi de açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Proje bu şekilde yani birçok alanda entegrasyonları olan cüzdanları, wallet'ları, staking işlemleri gerçekleştirebileceğiniz proje. Beğendim, ben de belki kullanabilirim. Ama bu videoda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermemektedir. Hoşçakalın, bay bay.